Gök bir karpuz çıktı mesela. Tamam çok gökse atarsın da. Yani beraber onu paylaşabilir miyiz yani? O bence önemli. Mesela şöyle bir diyen bir kadın var mı? Ulan böyle daha iyi oldu. Şekeri az, daha az fruktoz alacağız. Bak bu komik bir şey.
Var tabii.
Keşke.
Ben.
Sen, sen bir şey yapmak, şey mi yapmak istiyorsun yani?
<laughs> Ne?
Mesela alayım diye mi yapıyorsun? Geçen sene mesela yüzük taktım zaten. Bir cevap da vermedi. Bak yüzük duruyor. <laughs> Gösterir misin bir yüzüğü ekrana? Kamera tutar mısın şu yüzüğü?
Yok bu yüzük değil.
O yüzük ya. Yalan söyleme, o yüzük işte öyle.
<laughs> Yalan söyleme vallahi.
O yüzük ya.
Hayır bu yüzük o yüzük değil.
Arkasını çevir. O yarım yüzük o. Ben tanıyorum. Benim taktığım yüzük o.
Ya olur mu bir şey? İnsanlar yanlış anlayacaklar. Ne diyorsun?
Abi yarım yüzük o ya. Hayır o yarım mı değil mi?
Hayır değil.
Çıkar şunu.
Hayır değil.
Hayır. Bir dakika.
Kadınlar lütfen.
Hayır bir dakika. O, hayır o yüzük yarım yüzük. Onun arkası yok o yüzüğün.
Hocam gördünüz oradan tabii ki.
Hayır ben, o tak, ben aldım onu.
Bu o yüzük değil. <laughs> Ne yapıyorsunuz canlı yayında?
Ne, onu ben aldım mı? Lan var, bak. Yok ben ben terk ediyorum programı.
Bu o değil.
O yüzük o.
Yapmazsınız böyle bir şey.
O yüzük geçenlerde o benim taktığım yüzük değil mi o?
Şimdi bir şey söyleyeceğim. İşte erkeklerin, erkeklerin bu kadar baskın, bu kadar tartışmacı ve konular üzerinde bu kadar ısrarlı oluş ya da kadının ilişkileri bitiriyor.
Bak konuyu nasıl bitirmez.
Şimdi biz, bit, hocam nasıl bitirmez?
Sen şöyle deyiversen olmaz mı? Ben mesela bunu almadım ki o benim yüzük. Evet Oytun, o senin aldığın yüzük de geç. Ne olur uyumlu oluversen.
Hayır Oytun, o senin aldığın yüzük değil.
İşte
Senin aldığın yüzük olsa ben bunu söylerdim sana. O senin aldığın yüzük değil.
şu anda yalan söylüyor.